Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, 2024 liselere geçiş sınavı sonuçlarına göre Gaziantep'te başarılı olan 100 öğrenci için özel bir ödül açıkladı. Başkan Şahin, derece alan öğrencilerin Bosna Hersek'e düzenlenecek bir geziyle ödüllendirileceğini müjdeledi. Gaziantep, LGS sonuçlarına göre büyük bir başarıya imza atarak tüm büyük şehirler arasında en başarılı 6. şehir oldu. Başkan Şahin bu önemli başarıyı şu sözlerle değerlendirdi. Eğitim şehri Gaziantep mottosuyla çıktığımız bu yolda tüm kaynaklarımızı eğitim için seferber ettik ve büyük bir aşama kaydettik. Bu başarı, bu gurur hepimizin. Amacımız ilk üçe girmek, bunu da yine birlikte başaracağız. Gaziantep'in eğitimdeki bu büyük başarısı şehrin eğitimdeki kararlılığının ve yatırımlarının bir sonucu olarak görülüyor. Şehir gelecek yıllarda da daha büyük başarılar hedefliyor.
Gaziantep dünyanın en önemli şehri. Eğitim şehri olacağız dedik. Önündeki engelleri kaldıracağız dedik. Son 10 bize yakışmaz dedik. Biz ilk 10'da olacağız dedik. Birlikte başardık. Bu şehirde şu anda sınav sonucunda Türkiye'de büyük şehirlerin içerisinde ilk 6'ya girdik. Eğer depremden çıkan Ömer'in 500 tam puan alıyorsa bu memleketin çocukları çok akıllı. Bu memleketin çocuklarına azıcık fırsat verince muhteşem başarı geliyor. O yüzden gasmetleri açtık. O yüzden daha anne karnındayken anneye süt bebeğe can dedik. O yüzden hoş geldin minik hemşerim dedik. O yüzden mahalle kreşlerini açtık. 7 çok geç diyor bilim dünyası. 7 çok geç diyor. 6 altın çağı diyor. Merhameti, vicdanı, o Allah'ın sesi dediğin vicdanı sonradan öğretmen çok zor. İşte o yüzden okul öncesine çok büyük gayret gösterdik. Ben ilk milletvekili olduğumda %11'di bu memlekette okul öncesi oranı. Şu an %90'larda. Herkes bütün gücüyle elinden geleni yaptı. Şimdi doğumdan ölüme eğitim seferberliğinde bu şehir her konuda ilk onda olması lazım dedik. Ve hamdolsun çalışınca oluyor.